Evet, biz yapmalıyız onu yani. Bir şeye binerken Efendimiz neyi tavsiye buyurmuştu? Subhanellezî sakhkhara lenâ hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Ayet-el Kürsi yatarken hiçbir şey ilişemez diyor yani. Yatarken bir evde okursanız cin, ins size ilişemez diyor. Daha çok okursanız ya daha bir teminat altında almış olmuş olursunuz. Aynen öyle de makul yani. Gemiye binerken de Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Allah'ın adıyla. Birinci söz de böyle basitçe gibi yazılmış ama çok ciddi derinlik var aslında orada. Kulun Allah'la münasebeti açısından, her şeyi nam-ı celile bağlaması açısından çok ciddi derinlik var yani. Şerh-i izah isteyen şey. Fakat herkes de anlar yani bunu. Asıl mesele işin kerameti, enginliği de orada. Yani hem herkes anlasın kendi seviyesine göre, hem de aynı zamanda en mütebahhir insanlar bile insafla bakınca onda tevhid telakkilerine göre çok ciddi bir derinliğin olduğunu görmeleri. Ben de çok ehli tevhid diyemem kendime de. Kendime her gün yine işi vuruyorum, insülin vuruyorum böyle. Böyle Bismillah demediğim zaman da iğnenin ucu gidiyor bir tarafa burada. Ya tendükiyot üzerimi döküyorum. Ya pamuk elimden yere düşüyor yani. Böyle az aksatsam onu. Belki hepiniz öyle oluyordu da dikkat etmiyorsunuz. Teslimiyetiniz, tevekkülünüz sizin tamdır. İçinizden diyorsunuzdur da onu. Fakat böyle hiç aksatılmadan şahit olduğumu söyleyebilirim. Yemin bile edebilirim yani. Evet. Bizimki sadece bir teşebbüs, bir meyelan, meyelanda bir tasarruf. Şöyle böyle bir iradeyi ortaya koyma. Onu nefyetmemeli, cebr olur yani, mutlak cebr olur. Allah da Celle Celaluhu sizi, sizin davranışlarınız, azminiz, cehdiniz, oradaki kastınız, iradeniz ona göre mükafatlandıracak veya mücazatlandıracak.